Merhaba arkadaşlar, bugün gerçekten ve gerçekten neler olduğuyla hakkında hiçbir fikrim yok ve çok da gerginim, sinirliyim, moralim de çok bozuldu. Yani hani bu kadar şeyin üst üste bir adamın başına gelmesi neredeyse imkansıza yakın. Canlı yayındaydık ve dünden canlı yayınımızın hani video olarak ilk defa reklamını yapmıştım. Bahsetmek gerekirse de hani mükemmel bir canlı yayın olacaktı. Çünkü daha ilk saatten bile 120.000 görüntülenme almıştı. Hani ben bunları kafamdan atmadığımı göstermek için ufak ufak sizlere böyle göstereceğim her şeyi. Bakın arkadaşlar, ben sadece 2 saat canlı yayında kalabildim. Şu anda 4 saat 14 dakika gösteriliyor. Çünkü ikinci saatinde elektriğimi kestiler. Bakın şu anda 171.000 görüntülenme canlı yayın için ve ortalama 5.42. Bu 5.42 de tabii ki o 4 saatlik süreçte girip çıkanlar, merak edenler yüzünden oldu. Onun dışında beni canlı yayında düşüren, motivemi kaybettiren şey, onu da sizlerle için hemen bulacağım. Çünkü gerçekten benim için çok önemli bir etkendi. Yani birden şöyle düşünün, 27.000 aboneniz yok ve kontrol paneline giriyorum. 27.000 abonem yok. Bakın şu anda 2 saat 42 dakika gözüküyor. Ama az önce baktığımız yerlerde 4 saat 14 dakika ve 66.000 izlenme gözüküyordu. Şimdi yayının başında gördüğünüz gibi 149.000 abonem var. 54. dakikaya geldiğimizde de hala 151.000. Yani güzel bir abone artışı aslında sergiliyordum. Şimdi burada hala 151.000 abonemin olduğunu görebilirsiniz. Hani bunda hiçbir sıkıntı yok. Abone sayacı bozuk bile diyebilirsiniz. Bakın. Bakın arkadaşlar. İsterseniz ben akışına bırakayım. Siz takip edin. Yani birdenbire 27.000 abonem direkt eksi olarak düştü ve tamamen ben o mailleri de göstereceğim size. Bu abone sayacı bir internet sitesinden alınan abone sayacı ve hiçbir şekilde abone sayacında bir hata olmadığını anımsatmak için tabii ki acilen ben onlara yazmadım. Onlar bana yazdı. Çünkü bu büyük bir internet firması. Hemen hemen her YouTuber kullanıyor. Bunu göstermeleri lazım kaliteli olduklarını. Hiçbir şekilde yani bu konuda bir sıkıntı yaşanmaz. Bir adamın 27.000 abonesini düşürmek gibi bir şey yapamazlar. Hani şu an ben de bekliyorum. Biraz hızlandırsam mı diye düşünüyorum da. Şu anda hızlandırmayacağım. Düşüşü yakalarız. Yani biraz konuşmak da istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda 124.000'e düştü abonem. Hani tabii ki çok kanal gördük. Abonesi düşen, yanlış sözler söylemiş olup ya da kitlesini küstürmüş olup abone kaybeden çok kişi gördük ama hiç kimse bir anda 27.000 abone kaybetmedi. Bu benim canlı yayın sırasında motivasyonumu çok bozdu ki ortalama dediğim gibi yani 10.000 ila 5.000 arası devamlı görüntülenme gidip geliyordu. Yani 10.000'i de gördük, 5.000'i de gördük. Ben bunu gördüğüm andan itibaren yayına devam etmek istemedim ve YouTuber arkadaşlarımdan işte Ramazan 3 yıldır bu işin içinde hiç böyle bir şey görmediğini söyledi. Nasıl görecektiniz ki yani bir adamın bu kadar abone kaybetmesi, neredeyse benim 5'te 1, yani kanalımın 5'te 1'i kadar abone kaybediyorum. Ve Yayına devam edemezdim ben olsam dedi. Beni işte yayına devam etme diye uyardı. Başka gün devam et dedi. Ben dedim her şeye rağmen devam edeceğim bu yayına. Sürdüreceğim yani. 8 saati dolduracağım. İsterse bir abonem kalsın. Ama ondan sonra da elektriğim kesildi. Ve ben arkadaşlar telefonda uygulama kullanıyorum. Şu anda telefonumu içeride bıraktım. Telefonda kullandığım uygulama TEDAŞ'ın uygulaması. Şirketin adını vermeyeyim. TEDAŞ'ın kendi uygulamasını kullanıyorum. Ve ben elektrik kesintilerini falan her şey, yani 8 saatlik turnuva yapacak adam elektrik kesilir mi diye bir de düşünür. Çünkü ben evimde herhangi bir böyle bir akü, jeneratör yok. Ama bizim zaten Mersin gibi Pozcu'da bir yerde oturuyorum. Bilenler bilir. Burada yılda belki elektrik kesintisi olmuyor. Hani 3 ayda bir ayda biri falan bırakın. Ve TEDAŞ'ı aradığım zaman bizim böyle bir kesintiden haberimiz yok diyor. Dönüyorum internet şeyine bakıyorum, uygulamasına bakıyorum. Böyle bir kesinti yok, planlanan bir kesinti yok. Ve 2 saat, 2,5 saat sonra geldi elektrik. Yani hafta içi öyle bir kesinti olduğu zaman 10 dakikada halledilebilir. Çünkü iş saatleri içinde, gece değil, sabaha karşı değil, bir şey değil. Ha, bu videoyu da daha fazla izletmek istemiyorum. Hani ve gerçekten kalıtsal bir şekilde ben strese girdim. Ve ben sanki sözünü tutmayan adam, canlı yayından çıkmış bir adam gibi gösterildim. Şimdi döndüğünüz zaman canlı yayının gidiş anını göstereceğim size. Hani kendiliğinden kapattın mı diye düşünenler olursa bakın maç yapıyorum. 1 dakika 25 saniye var. Maçı kazanıyorum hatta. Yani oyun oynayanlar bilir. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Hani rakibin bir taç kulesini almışım. Her şey güllük gülistanlık. Ramazan var yayında, can var. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ben maç kazanıyorum. Yani her şey iyi gidiyordu. Ve canlı yayın bitti. Yani bu artık bir suikast mi, komplo mu ya da ben yanlış bir şeyler mi söyledim? İnanın bilmiyorum. Ama videoda görmüşsünüzdür zaten. Hem mailler, Social Blade'den de kontrol ettik. Sadece benim kanalımda bir 27.000 abonelik düşüş oldu. Yani 200-300 abone düşer arkadaşlar. Yani kullanılmayan Gmail'ler kapatılır. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama böyle bir şeyin benim planlanan canlı yayınımda, hani bir saatte 100.000 görüntülenen canlı yayınımda olması beni çok üzdü. Bunu en yakın zamanda telafi edeceğiz. Belki yarın uzun bir canlı yayın yapacağız. Yeniden bunun sözünü veriyorum ben bekleyenlere ama üzgünüm, moralim bozuk. Ben bu canlı yayın için oyuna da para yatırdım. Para falan da önemli değil. Mevzu o değil yani. Mevzu birlikte bir şeyler yapmaktı. Ve suistimal oldu. Nedenini gerçekten araştırıyorum. Umarım her şey düzelecek ama yarın yeniden bu kanalda olacağım. Bunu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim yani. Hepinizi kocaman öpüyorum.